Fütûhatı Mekkiye'nin 5. kısmı Muhiddin İbni Arabi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Harflerin mertebeleri. Allah bizi ve sizi başarıya eriştirsin. Bilinmelidir ki harfler de bir ümmettir. Onlar da yükümlü ve muhataptır. Onların içinde kendi türlerinde elçiler vardır. Harflerin kendileri bakımından bir takım isimleri vardır ki bunu sadece bizim yolumuzdan olan keşif ehli bilebilir. Harfler alemi dil bakımından en fasih ve açıklama yönünden en saf alemdir. Harfler genelde bilinen alemin kısımları gibi çeşitli kısımlara ayrılır. Bu kısımlardan birisi Ebu Talib el-Mekki'ye göre Ceberut alemidir. Biz ise onu azamet alemi diye isimlendiriyoruz. Bu alem H ve Hemze'dir. Başka birisi yüce alemdir. Yüce alem melekut alemidir. Bu harfler H, H, Ayn ve Gayn harfleridir. Bir diğer kısmı ise orta alemdir. Orta alem bize arkadaşlarımızın çoğunu göre cevarut alemidir. Bu alemde T, S, Cim, Dal, Zel, R, Z, Z, Kef, Lam, Nun, Sad, Dat, Kaf, Sin, Şın ve Ya harfleridir. Bir kısmı aşağıdaki alemdir. Bu alem mülk ve şehadet alemidir. Bu kısımdaki harfler Ba, Mim, Vav harfleridir. Bir kısmı şehadet alemi ile orta alem arasında karışık alemdir. Bu kısmın harfi H'dır. Bir kısmı çıkmak veya girmekle nitelenmeyen bizden olan aleme benzeyen alemdir. Bu kısmın harfleri ise Elif, Vav ve Ya'dır. Bunlar harflerin alemleridir. Her alemin de kendi cinsinden bir elçisi olduğu gibi her birisinin kendisine ibadet ettiği bir şeriatı vardır. Onların latif ve keşifleri vardır. Onlara yönelik hitap sadece emirdir. Onlarda yasak bulunmaz. <coughs> Harfler içinde devam ve avam seçkinlerin seçkinleri, seçkinlerin de seçkinlerinin özünün özü vardır. Harfler içinde avam olanlar cim, dat, ha, dal, gayn ve şındır. Harflerin seçkinlerinde seçkinleri de vardır. Bunlar da elif, ye, ba, sin, kaf, ta, kef, te, vav, sad, ha, nun, lam ve gayn'dır. Harfler içinde seçkinlerin seçkinlerin seçkini de vardır ki o da ba'dır. Onlar da avamdan bir derece üstün olan seçkinleri vardır. Bunlar ise elif, lam, mim'dir. Elif, lam, mim, sad gibi surelerin ilk harfleridir. Bunlar 14 harftir. Elif, lam, mim, sad, ra, kef, he, ya, ayn, t, sin, ha, kaf ve nun. Bir kısmı ise seçkinlerin seçkinlerin özünün özüdür. Bunlar da Nun, Mim, Ra, Ba, Dal, Z, Elif, Ta, Ye, Vav, H, Z, S, Lam, F ve Sin'dir. Bir kısmı ise gönderilen alemdir. Bunlar da Cim, Ha, Hı ve Kef'tir. Bir kısmı da Allah'a ilişen ve kendisine yarattıklarının işittiği alemdir. Bu harfler ise Elif, Dal, Zel, Ra, Z ve Vav'dır. Bu kısım Kerubiyeyun güçlü melekler harflerinde mukaddeslik alemidir. Bir kısmı hakkın nitelikleriyle ahkamlanmanın baskın geldiği alemdir. Bu kısımdaki harfler nurlar ehline göre T, S, H, Z, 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 Nun, Dad, Gayn, Kaf, Şin ve F'dir. Bir kısmı ise hakkın nitelikleriyle tahakkukun baskın geldiği alemdir. Bu alemde Ba, F ve Sır ehline göre cim harfleridir. Bir kısmı bir olma makamıyla özdeşleşmiş alemdir. Elif, H, Da, Dal, Ra, Ta, Kef, Lam, Mim, Sad, Ayn, Sin, H ve Vav'dır. Bununla beraber ben şunu derim. Bu harfler birleşmede iki makamda bulunur. Yüksek ve daha yüksek, yüksek olanlar Elif, Kef, Mim, Ayn, Sin'dir. Daha yüksek olanlar ise diğer harflerdir. Bir kısmı ise tabiatlara karışık itaatkar alemdir. Bu kısmın harfleri de Cim, H, Y, Lam, F, Kaf, H, Z'dir. Harfler alemlerinin cinsleri ise dörttür. Birincisi kısım tekil cinstir. Bu kısımdaki harfler Elif, Kaf, Lam, Mim, H, Nun ve Vav'dır. Diğer ikili cinstir. Bunlar ise dal ve zel gibi harflerdir. Diğeri üçlü cinstir. Bunlar cim, h, hı gibi harflerdir. Sonuncusu ise dörtlü cinstir. Bunlar da ba, t, s kelimenin ortasındaki ya ve nun harfleridir. Ba, t ve s üçlü olur. Dörtlüden düşer. İşte harflerin alemindeki bazı şeyleri anlattık. Kendini alemi keşif etmeye ve onun hakikatini öğrenmeye ulaştıran şeylere kullanıp her şey onun hamdini tesbih eder. Ayetin anlamı tam olarak kavrarsan söz konusu hakikatlere ulaşır ve vakıf olursun. Şunu da bilmeliyiz ki eşyanın hakkı tesbihi bazı akıllıcı bilginlerin zannettiği gibi hal ve tesbih olsaydı ayette siz anlayamazsınız demenin anlamı olmazdı. Onların bir kısmında söz edeceğimi belirtmiştim. Bu itibarla diğerlerine göre kendisinde açıklama yapmanın daha mümkün olduğunu o aleme baktım. Gördüm ki özel bir alem imiş. Söz konusu alem surelerin bilinmeyen ilk harflerin alemidir. Misal olarak Bakara suresindeki Elif, Lam, Mim, Yunus ve diğer surelerdeki Elif, Lam, Mim, Sad ve Elif, Lam, Ra gibi harfleri verebiliriz. Kur'an'daki ilk sure olan Bakara suresinin mühbem Elif, Lam, Mim harflerindeki sırrdan kısaca söz edelim. Söz konusu bahisler bu bölümde değilse bile Bazen bunları takip eden ayetler de o konuya ekleyebilirim. Bütün bunlar söz verdiğim Rabbimin emriyle yaptım. Dolayısıyla sadece izinle konuştuğum gibi benim için belirlenmiş sınırda da duracağım. Bu ve diğer eserlerimizin başka teliflere benzemediği gibi biz de onları yazarken başka yazarlar gibi hareket etmeyiz. Her yazar seçiminde zorunlu olsa bile kendi seçimine göre veya özelliklerine kendisine teşvik eden ve yönlendiren bilgilerin etkisi altında yazar. Böylece dilediğini yazar, dilemediğini yazmaz. Ya da bilginin verdiği ve şeyi ve hakikatin ortaya koyuncaya kadar incelemiş olduğu bahsin kendisine zorunlu kıldığı şeyi de yazar. Biz kitaplarımızı yazarken böyle yapmayız. Bizim eserlerimiz ilahi mertebenin kapısına bağlamış kalplerdir. Kapının açılmasını gözetler ve her türlü kazanılmış bilgilerin soyutlanmış muhtaç bir hali bekler. Bilincini yitirdiği için o makamdayken bir şeyden sorulsa sorulanı duymaz. Perdenin ardından bir şey kendisine parıldasa suretle ona bağlanmaya koşar ve kendisini tanımadığı duruma göre onu algılar. Binaen de bazen bir şey adette, düşünce ve teorik akılda ve zahir bilgi ve bilgilerin kabul ettiği ilişkinin gerektirmediği kendi türsedi olmayan bir şeye bağlanır. Halbuki bunun sebebi sadece keşif ehlinin farkına vardığı gizli bir ilişkidir. Hatta bizce daha tuhafı da vardır. Kalbe ulaştırılması emredilen bir takım şeyler aktarılır. Kalp ise bu esnada yarattıkların bilmediği ilahi hikmet nedeniyle aktarılan şeyleri bilmez. Bu nedenle kendisine aktarılan şey nedeniyle yazan her şahıs hakkında konuştuğu bahsin bilgisine tam olarak hakim olamaz. Kendisine aktarılmış şeye göre sıradan duyan kişinin bilgisi bakımından başka konuya da o bahse katar. Bize göre kattığı şey kesinlikle o konuyla ilgilidir. Fakat bunun böyle olduğunu bir şekilde bazen de başkası bilemez. Bu durum ayaklarındaki topallık nedeniyle bir araya gelip uzlaşan güvercin ve karganın durumuna benzer. Artık bana aktarılan şeyi yazma izni verilmiştir. Emre uymaktan başka çare yoktur.